Beşiktaş Yönetim Kurulu yeni teknik direktörle ilgili çalışmaları son derece hassas ve dikkatli bir şekilde ve en kısa zamanda sonuçlanacak şekilde yapıyor. Ee, şunu bütün samimiyetimle ve kalbimle söylüyorum. Bana bu görev bundan üç gün önce verildiği andan e, maçın bittiği ana kadar ve hala da e, pazartesi gününü hiç düşünmeden yaşadım. Benim için önemli olan bana verilen bu onurlu görevi yerine getirmekti. Galibiyetle bitirmek de tabii taçlandıran bir şey. E, Beşiktaş Kulübü ne görev verirse versin. Yani ben U on dokuz takım teknik sorumlusuyum e, bildiğiniz gibi. Yani yarın sabah uyandığımda hocam bundan sonra U dokuz takımın teknik sorumlusunuz dese de benim için hiçbir şey değişmeyecektir. Nerede görev verirse Beşiktaş Kulübü, hangi pozisyonda görev verirse elimden geldiğince en uygun şekilde, en doğru şekilde bunu yapmaya devam ederim. Hiçbir şey olmazsa da e, tribüne çıkıp çocukluğumdan beri olduğu gibi taraftarı olarak desteklemeye devam ederim. Bu harika galibiyeti e, birkaç kişiye hediye etmek istiyorum izninizle. E, birincisi gerçekten de ben aslında birazcık böyle engellemeye çalıştım ama e, oğlum <laughs> çok iyi bir Beşiktaşlı oldu. Beşiktaş'ı çok seviyor. Ona ve aileme hediye etmek istiyorum. E, Beşiktaş taraftarının da ben zor günlerde başka takımlara, başka kulüplere göre zor günlerde oyuncusunun, takımının yanında olan taraftar olduğunu biliyorum. Ve bugün de bu belki de en zor günlerinden birinde tribünleri doldurarak, e, tribünde olmayanların da bence bütün güzel ve iyi dileklerini yollayarak seyreden Beşiktaş taraftarına da hediye etmek istiyorum. Ve çok çok daha önemlisi, benim için bu belki de en önemlisi, Sergen hocamı, beni, Ziya hocaları, Rıza hocaları, hepimizi daha futbol oynarken antrenörlüğe hazırlayan, hepimizi okulundan, tedrisatından geçiren, hepimizin üstünde büyük emeği olan, benim için Türk futbolunun üzerinde büyük emeği olan, hocaların hocası, duayen Serpil Hamdi Tüzün hocama ben bu galibiyeti hediye etmek istiyorum. İyi ki var, iyi ki biz onunla tanışma, çalışma fırsatı bulduk. Her birimize çok şey kattı, bu ülkenin futboluna çok şey kattı. Bu ya hayatını Beşiktaş'a adayan insanlardan birisidir. Ben de kendi adıma, kendi hayatımı çok sevdiğim Beşiktaş Kulübü'ne adamayı çok istiyorum. Ee, bu buradaki en büyük teşekkürü Serpil Hamdi Tüzün hocama gönderiyorum. İyi ki var.